Leap dünyasına hoş geldiniz. Bu videoda bir danışan olarak Leap uygulamasını kullanmaya nasıl başlayacağınızı adım adım anlatacağız. İlk olarak App Store üzerinden veya ekrandaki Q R kodu okutarak Leap uygulamasını telefonunuza indirin. Uygulamayı açtığınızda eğer mevcut bir hesabınız varsa e-posta adresiniz ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa kayıt ol butonuna tıklayarak birkaç adımda yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. İlk adımda kullanıcı tipinizi danışanım olarak seçin. İkinci adımda adınız, soyadınız, e-posta adresiniz ve belirleyeceğiniz şifre ile devam edin. Ardından e-posta adresinize gönderilen dört haneli doğrulama kodunu girerek hesabınızı onaylayın. Son olarak diyetisyeninizin sizinle paylaştığı beş haneli referans kodunu girerek eşleşmeyi tamamlayabilirsiniz. İşte bu kadar. Artık sağlıklı bir hayata Leap ile adım atmaya hazırsınız.